Nedir bu Atatürk ilkeleri? Atatürk ilkeleri ne olduğunu nereden bileceğiz? Atatürk bu ülkede 23'ten 38'e kadar Cumhurbaşkanlığı yaptı. Hangi politikaları takip ettiyse ilkeler bunlardır. Buyur gel arkadaş 30 şuraya bakalım. 23'ten 38'e kadar bu ülkede takip edilen politikaların temel esasları ne? Gel bakayım. Nedir bu esaslar? Biz o zaman ilkokul çağındaydık. Bu dönemleri yaşadık, yaşayarak biliyoruz. Biz ilkokulda her yıl yerli mallar haftası yaptık daha çocukken. Ne demek yerli mallar haftası? Üzüm fındık yiyorduk o haftada kutlarken bunu. Bunun manası nedir? Kendi gücümüzle kalkınacağız. Evet bizim üzümümüzle, bizim fındığımızla, bizim çayımızla, bizim pamuğumuzla, bizim pancarımızla bizim ürünümüzle kalkınacağız. Buna milli görüşler. Ne yapılıyor? Kabotaj bayramı yapılıyor. Ne demek kabotaj bayramı? Limanlar arasında yabancılar sadece nakliyat yapabiliyor idi. Bunlar ortadan kaldırıldı. Biz kendi limanlarımız arasında kendi gemilerimizle nakliyat yapacağız. Buna da milli görüş 1927'de Kayseri Uçak Fabrikası kuruldu. O fabrikanın kuruluşunda temel atarken yapılan konuşmalar okumayanlar alsınlar okusunlar. Sene 27 düşününüz uçak sanayi gibi bir sanayi biz kuracağız diyor. Bunun altında yatan mana nedir? Biz sanayileşeceğiz. Biz savunma sanayimizi kendimiz kuracağız diye haykırmak demek bunun manası. E bunun savunucusu kim? onun savunucusu Refah Partisi. Ayrıca bir şeye daha dikkat çekmişizdir. O da bak şahsiyetli bir dış politika takip edilmiştir ve en mühim unsur olarak bağımsızlık bağımsızlık esas alınmıştır. Biz bunu yanlış yorumlamak isteyenlere her zaman Atatürk'ün gençliğe hitabesini dikkatle okumalarını tavsiye etmişizdir. Orada en mümkün konunun bağımsızlığımızı korumak olduğu tekrar tekrar vurgulanmıyor. Hatta sizi idare edenler gaflet içerisinde batılılara uşak olmak isteyebilirler. Hangi şart altında olursanız olun onlarla mücadele edeceksiniz diyor. İşte o mücadeleyi biz yapıyoruz. O halde özetleyecek olursa Atatürk ülkelerine bağımsızlık kendi gücüyle kalkın şahsiyetli dış politik Atatürk bir defa dış seyahat yaptı mı Cumhurbaşkanı olduktan sonra hayır neden çünkü biz tarihin en şerefli milletiyiz o büyük tarihi düşündü ben başkasının ayağına gitmem bunlar gibi katibinin odasında bir hafta bekleyecek bir müftezellik gösterdi mi Atatürk? <laughs> İngiltere kralı Atatürk'ün ayağına geldi. Bu ne? İşte bu milli görü. Olaylar, gerçekler bunlar. Şimdi bunlar çıkmışlar. Atatürk bizi batıyı gösterdi. E, gidip üçüncü katibin odasında bir hafta bekleyecek. <laughs> Allah'tan kork, insaf et ya. Atatürk'e en büyük kötülüğü siz yapıyorsun. Siz yapıyorsun. Bak şimdi biz bugün ölden sonra Atatürk ülkeler üzerine yemin edeceğiz, evet. Ne demek bunun manası? Bağımsızlığımızı koruyacağız. Türkiye'yi sanayileştireceğiz. Kendi gücümüzle kalkınacağız. Şahsiyetli dış politika yapacağız. Türkiye'yi lider ülke yapacağız bunun için yemin ediyorum evet bunlar zaten bizim temel gayelerimiz bire fosille gelin oturun şuraya bakayım ya nesi var bu söylediklerimizin nesi var siz hiçbiriniz refah partisine toz bile konduramazsınız siz sadece donkişotluk yaparsınız kendi kendinize gerçekleri saptırırsınız kendi gölgemizle savaşırsınız işte gerçekler burada. Bak gerçekleri dile getiriyoruz. Elbette bu prensipler prensiplerimiz. Bizim tavsiyemiz bizim dışımızdakilerin asıl bu ilkelere sadık olmaları, asıl gerçekten layıklığa sadık olmaları. Bizim asıl temennimiz bu. Ondan dolayı o fosillere sesleniyorum. Refah Partisi'ne selam durun, gidin öbürlerine yanlış yoldularını düzeltmeleri için uğraşın.